Ben gözükmek istemiyorum. Büyük ihtimal ekran kaydı falan şey yapacaksınız. O yüzden şöyle dinleyin.
Sevgili misiniz kanka yaptı böyle. Tabii canım yaptı böyle. Video atıyorlar işte. Cem ona video attı. Ama Cem'e çok çok normal.
Instagram'dan mı?
Ha, çok şeydi yani.
Samimi.
Normaldi. Samimi değil. Normal.
Doğal.
Böyle video atmış. Şey ne bir geç kaldım mı bir şey yazmış çocuk. Çocuk da kendine İşte Attı, sonra aşkım yazdı ama herhalde yani aşkımı sonradan geri çekti.
Ulan ne kadar masumum hala. Çıldıracağım. Masum bir ses olmaz.
Çünkü bize sevgilim falan filan demiş.
Bak bak küfre bak. Diyor ki hiçbirimiz biplemedik. O gün bunları söylerken hiç mi vicdanın sızlamadı senin? Ha?
Herkesin sevgili biliyor. Bizim yani Erzurum'daki herkes onları sevgili biliyor şu an. Bizim direkt kamera arkası
Ne yazdı? Ne yazdı?
Çocuklar falan hepsi onları sevgili biliyor. Hatta ben dedim Cem ona sevgili olur musun salak mısınız falan yapmıştım.
Neden olmayayım ki?
O da dedi ki Tayfun var bizim kamera arkalarımız.
Bilmiyordum ki böyle bir insan olduğunu.
Yani her zaman paylaştırmıyoruz. Ara sıra paylaştırıyoruz. O dedi ki Cenap bana mesajları gösterdi. Yani bayağı aşkım falan konuşmuşlar. Konuşmuşlar birbirlerine demedi. Konuşmuş kızlar.
Aşkımla çiçeğimle falan.
Konuşmuş sen öğrendin öğretmen. Ben de aradım kanka kim falan yaptım. O da bana bir daha kanka deme dedi önce. Ben tamam bir problem mi var dedim. O da yok dedi. Yani ama kanka değiliz biz seninle dedi. Ben seni o şekilde görmüyorum dedi. Ben tamam dedim o zaman kapatıyorum.
Bu da biraz şüpheli. Ben seni kanka olarak görmüyorum falan. Buse'cim hoş geldin yayınıma. Kendini dinle bakalım. Yalanını dolanını dinle bakalım.
O da Esmer dedi önce tamam mı?
Ha anladım falan filan yaptım. Sonra Enes'e anlattım. Enes'te bizim bir tane çok güzel videomuz vardı, böyle birbirimize omuzuna yaslanmışız. Onu paylaşıp işte iyi ki hayatımızı falan yazdı Cellat görsün diye. Cellat gördü. Sonra Cellat beni aradı, dedi ki şaka yaptım ha, Esmer falan değil dedi. Sarışın çok güzel bir tam 1 milyon takipçisi var bakalım dedi.
Tamam.
Sonra ertesi gün Cemre hiç söyledi bana.
Bilmiyorum, bakacağız.
Neye bakacağız?
Ne olursa artık. Öyle bir şey olma ihtimali olabilir mi olmayabilir mi?
Dinle dinle. Kız dinle dinle.
Konuşuyorlar yani.
Senin dilinle konuşuyorum sana bak.
Maalesef.
Cellat. Ben Cellat'ın karakterini çözdüm çünkü.
Sen karakterini falan çözmedin cellatın. Sen cellatın üstünden bile prim yapacak.
Güvenme zaten prim. Kendisi de söyledi zaten.
Ne dedi?
Sevgimden değil ki prim için dedi bana. Hoşlanmıyorum da dedi. Yani bunları şu an şey olsun dedikodu olsun da değil. Çünkü Cemre
Bunları şu an dedikodu olsun diye değilse neden söyledin? Bizi ayırmak için mi? Bravo.
seviyorsun belli. Sen de bil diye söylüyorum.
Ben biliyorum da Cemre anlamıyor. Kimlerle konuştum bana kimler?
Bak Cemre anlamıyor diyor. Niye? Çünkü Cemre aptal. Çünkü Cemre aptal.
Samimi konuşmaya başladı.
Neredeler şu an, aşağıdalar mı?
Hmm.
Sorduk falan işte bana şey Meri Çizgi'nin kız gibi olduğu fotoğrafı falan
Ne zaman geçecekler?
Gidiyorlar oğlum.
gösteriyor. Bu böyle işte o benden
Neredeler şu an, aşağıdalar mı?
sorduk falan işte bana şey Meri Çizgi'nin kız gibi olduğu fotoğrafı falan
Ne zaman geçecekler?
Gidiyorlar oğlum.
gösteriyor. Bu böyle işte o benden korkuyor.
İndiler mi?
Eren Daş Bey'e sövüyor Buse'ye mesaj atıyor diye Eren Daş Bey. Buse mesaj attı yanımda.
Yani
Ne zaman oluyor bunlar?
Küfretmeye başladı. Erzurum'a geldim. 2 ay olmadı yani. 2 hafta falan.
bak.
Geri gelecek.
2-2,5 hafta. Buse mesaj attı yanımda.
Ne zaman oluyor bunlar?
Küfretmeye başladı. Erzurum'a geldim. 2 ay olmadı yani. 2 hafta falan.
Geri gelecek.
2,5 hafta.
O zaman konuşuyorlar Cemre.
Evet.
O zaman konuşuyorlardı Cemre ile. İhanetini dinle. Ah.
Erzurum'a geldim, ikinci günü Cemre'yle sohbet etmeye başlamıştı işte. Sohbet etmeye de işte o aşkım yazısını o zaman yani daha
Aşkım yazmamıştır da.
Aşkım yazıp geri çekmiş yanlarına çocukları. Ya aşkım yazmış da. Ben diyorum herhalde geri çekti yani. Çünkü sevgili falan değillerdi o zaman, flört de değillerdi diye.
Evet. Şu anda sevgili değiller zaten.
Bak şu anda da sevgili değiller zaten falan. Hı? Dansını anlatalım mı? 10 sene sonra cellatı kötülediğin günleri ne çabuk unuttun. Ya da cellata yürüdüğün günleri ne çabuk unuttun. Ben bunları yuttum, seninle abla kardeş ilişkisine devam ettim değil mi? Sen de çıkıp ne yaptın? Yanındaki insanların gazına geldin. Bekoş'un elini tutuyordu ben elimi tutarken. Ben Berke'nin elini şimdi de tutacağım. 5 sene sonra da tutacağım. 10 sene sonra da tutacağım. Size de sözüm olsun. Evlenirken düğününde bile tutacağım. Bak o kadar net söylüyorum. Evlenirken düğününde bile Berke'nin elini ben tutacağım. Siz birbirinizi ezdirmiyorsunuz ya. Yaren'i ezdirmiyorsun değil mi? Gelelim konuya. Ben Yaren'i ezdirmiyorum. Sen bu yayında çıktın, Yaren'i linçlettin mi? Kamerayı çevirdin. Ah aramıza girmiş deyip bu kamerayı çevirdin mi?